Bugün sizlerle beraber tekrardan Mo.co oynuyoruz. Şöyle dükkan girelim, bir şeyler var mı? Yok gibi duruyor. Arkadaşlar siz yokken yine ben biraz kendimi kastım. Şimdi devam edelim. Gelelim bakalım. Maçta ne varmış? Tamam. Ben seni koruyorum. Girin bu içeri.
Çünkü ben İngilizce öğreniyorum.
Biraz daha devam edelim arkadaşlar. Hadi. Hadi. Biraz daha kasalım bakalım. Hadi. Daha sonra biraz daha zorlu modlarda oynayacağız arkadaşlar. Biraz daha kasılalım. Bir tane daha boss bulursa bunu keseyim. Geçeriz arkadaşlar. Biraz zorlu modlara. Ya da arkadaşlarımı kurtardıktan sonra. Bir anda daldık olaya. Hadi. Arkadaşlar bu arada şimdiden bayramlarınızı diliyorum. İyi bayramlar diyorum size. Bayrama iki gün kaldı. Arkadaşlar daha sonra bir yere gideceğim. Eğer babam da gelirse bir tane oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Başka bir yerde ama böyle değişik. Gelsinler bakalım. Ben bunlardan çok hoşum. Ama bak bunlardan olur. O iyi arkadaşım geldi. Olaya daldı o da bir anda. Güzel güzel güzel. Olsun.
Hadi bir tane hallettim. Hadi sen de çabuk be. İşte bakıyorum şu an çıkacak hadi ya. Luna'nın yanında savaş var. Dur şu sandığı yok edeyim. Luna, Luna. İstila portalı var. Bu bayağı bir güçlü bir şey arkadaşlar. Oy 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 oy. Oo, ağır yok ediyoruz arkadaşlar hadi. Oo, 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 güzel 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 güzel. Luna'nın yanında savaşacağız. Luna şu yeşil, şu, şu arkadaşlar üstte yazısı olan. Tamam, güzel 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 güzel. Oho. İstila portalı. Yok ediyoruz. İşte bu. Oh, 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 oho. Bayağı ilerle. Oho. iki bin dokuz yüz yetmiş. Bu ne bu bu? Bu ne? Oo, bayağı bir topladık. İstila portalı yine bak geliyorum. Geliyorum portal. Portal. Hadi. Aha. Yok ettik. Oo, kaos çekirdeği güzel güzel güzel. Güzel. Basıyoruz arkadaşlar. Tüm istila portallarını yok edeceğiz. Oo, güzel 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 güzel. Şurada da var bir tane. Koş. Aha tamam. Tamam, aldık arkadaşlar bu portalda. Portal zaten sadece canavar yaratıyor. Yoksa hiçbir şey yapmıyor. İşte bu. İstila portal. Bak şu hokkabazı yok edeyim. Başka boss yok mu ya? Son bir tane daha boss yok edeyim. Çıkarım.
Hadi. Hadi. Tam boss olmasın. Aha tamam. Şu portalı yok edeyim arkadaşlar. Sonra zorlu moda geçeriz. Oha. Güzel güzel güzel. Şimdi zorlu moda geçelim arkadaşlar. Oo, sekiz bin. Yuh yuh yuh. Güzel. Oo çok güzel, çok güzel. Oho iyi. Ee, neye seçsem bakayım. Müzik sesine bayağı bastık zaten bence. Görünümlü havai fişeğe basalım bu sefer. Oo güzel güzel. Bunu da al. Tamam, güzel güzel. Şimdi şimdi zorlu. Kır parçala. İyi. Hadi. Biraz kas. Üç kişi. Hadi bir kişi de. İşte tamam. Takım tamam arkadaşlar. Takım Espo. Oo güzel güzel. Oo bunlar ne lan? Oo çok zor ikiliyor. Bunlar nasıl bombacı? Yok ben bunlara dalmam. E, ya da dalayım ya.
Uzaktan vur. Güzel güzel güzel, vur şunları. Bak. Şu an bayağı parçalayabilirim aslında. Aga hepsi bende. O tekte seksen. seksen üç. Beyler bombacılar sizde. Zıp zıp bende. O vahşi vahşi. Vahşiye bakalım. Oo, bunu ben biliyorum. Bunu daha önce oynamışım arkadaşlar. Yani çok güzel oluyor. Oo, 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 vur, vur, vur. Ya benim peşime dolanıyor bu. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Benim peşime dolanıyor bu. Hadi hadi. Aha bak. Şu an herkes aktif olduğu sürece bak bayağı bir can azaltmışız. Şunu da bir halledelim. O güzel. O o o o. Güzel. O o o o. Tamam, bu sefer hallettik boss'u. Bu boss'u bu sefer hallettik bence. Hallettik. Oha işte bu. Zafer. En çok hasar veren buymuş. Oo güzel güzel. Güzel. İki tane de kaos çekirdeği.
Yani mahalleden biriyle görüş yok. Olabilir.
Dur, buradayken silahları değiştireceksem şu kurt silahını seç, kurt sopasını seçeyim. Bir tur daha atacağız. Bir tur daha atacağız. Kaos başlıyor. Değil. Ürkek parçala. Diğer modunu oynayacağız sonra arkadaşlar. O da o daha da zor bak. Ciddi, o daha da zor. Öfke odasına. Hadi bir kişi daha. Bir kişi daha. Güzel. Oo, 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 hayır ya. Bir peşimi bırak bırak. Şu zıp zıplardan nefret ediyorum. Çok zor ölüyorlar ya. Neyse. Az önce bot yok etmiş adamı. Aa, kurt sopası vardı bende değil mi? Doğru. Dalın şunu. Güzel. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.